Ya bu bizim çocuklar nerede ya? Ben bunları bulamıyorum. Bugün onların aşı günüydü. Doktora götürmem gerekiyor onları ama bir türlü bulamıyorum. Bunlar nereye saklandı acaba? Dolaba mı saklandılar ya? Aa, dolabın içinde yok. Nereye girdi bunlar? Bu çocuklar nereye saklandı ya? Bir yerden ses geliyor arkadaşlar. Duydunuz mu? Gülme sesleri geldi bir yerden ya. Bakayım. Acaba yatakta mı? Yatakta yok. <gasps> Kesin örtünün altına saklandı arkadaşlar bu çocuklar. Sessiz olun. Çabuk söyleyin, sizin burada ne işiniz var? Aşı gününüz diye kaçtınız değil mi siz? Evet Cansu teyze, biz aşıdan çok korkuyoruz. Bize doktor iğne yapmasın. Ama size aşı yapmazsa doktor büyüyüp gelişemezsiniz ve hastalıklara karşı korunamazsınız. O yüzden şimdi arabanızı getiriyorum ve sizi doktora götüreceğim. Arabanızı getirdim. Gelin bakayım hepiniz. Aa, aşıdan korkulur muymuş hiç ya? Olur muymuş hiç öyle şey? Gelin bakayım hepiniz, oturun bakayım şuraya sırayla. Bir daha da aşıdan korktuğunuzu duymak istemiyorum. Aşıdan korkulmaz, tamam mı? Hem hiç canınız acımayacak. Bizim doktorumuz çok tatlı birisi. Tamam mı çocuklar? Bir daha aşıdan korkmayın. Hadi bakalım. Hep beraber doktora gidiyoruz. Bakalım doktor yerinde mi? Şimdi eğer aşınızı olursanız hastalıklara karşı korunursunuz çünkü. Hadi bakalım. Kapıyı çalalım bakalım doktor hanım yerinde miymiş? Kapıyı çalıyorum, sessiz olun, tamam mı? Girebilir miyiz doktor hanım? Evet, hemen kapıyı açalım. Merhabalar doktor hanım. Bakın ben size kimleri getirdim. Bugün çocukların aşı günü. Ben de onları size getirdim. Aşılarını yapın diye. Aşıdan korkmamaları gerektiğini söyler misiniz doktor hanım?
Aşıdan korkmayın, ben sizi yavaş yapacağım.
Evet, değil mi? İğne canlarını acıtmayacak. Eğer iğne olmazlarsa ne olur?
Ben sana bak acımayacağım diyorum.
Evet, bir kere kendinize batırın, görsün şunlar ya. Hiç canlarının acımadıklarını bir görsünler. Söyler misiniz çocuklara aşıdan korkmamaları gerektiğini?
Aşıdan korkmayın, ben kendim yaparım bak.
Evet, siz de kendinize iğne yapın, gösterin onlara. İşte bu kadar. Aşıdan korkmamaları gerekiyor değil mi doktor hanım?
Tamam. Bak acımadım.
Tamam. Hepsinin sırayla ateşine bakabilir misiniz doktor hanım? Ateşleri var mı yok mu? Bir bakın bakalım. Evden gelmeden önce baktık.
Ateşine bakmayın.
Hayır hayır, bakın bakın, olur mu çocuklar öyle ateşinize bakacak. Bir bakacak iyi misiniz değil misiniz? Kontrol edecek size. İğnelerinizi ona göre yapacak doktor hanım. Bak bakalım İpek'in var mıymış ateşi?
2, 5, 2, 5.
Evet, yokmuş. Peki Ela'ya bakın bakalım. Ela nasıl? Bir basın bakalım.
Yok, Ela'nın da ateşi yokmuş. Sıra mavide. Bir de maviye bakalım. Mavi gel bakalım buraya. Ela'nın ateşi yokmuş.
17,
Evet. Mavide sıra. Var mıymış mavinin? Bakayım.
18, 7 yok.
Hayır. Ela, mavinin de ateşi yok. Zeynep'e bakıyoruz.
5, 6, 7, 8, 15.
Var mı Zeynep'in ateşi? Yok. Şimdi sıra Melisa'da. Melisa'ya da bakın bakalım.
Ateşi var bunun.
Melisa'nın ateşi mi var? O zaman Melisa'ya biraz iğne ilaç verin doktor hanım, olur mu?
Ben yine çok yeni vereyim.
Evet, Melisa çok seviyormuş ilaç. Melisa'ya ilaç veriyoruz. Ay, ilaç yeri döküldü doktor hanım. Buyurun. Melisa'ya ilaç veriyoruz.
Yeni doktorum.
Ateşi düşsün diye ondan sonra iğne yapacağız. Melisa sen biraz hasta olmuşsun. Ben sana soğuk soğuk dondurma yeme dedim değil mi?
Evet.
Dondurma yememesi gerekiyor değil mi doktor hanım?
Bana doğum bir yeri.
Ne zaman yiyebilir? İyileştikten sonra yiyebilir mi dondurma? Tamam, evet. Şimdi iğne zamanı. Hepsine sırayla iğne yapacağız. Sırasıyla sedyeye otursunlar mı?
Korona bakarım.
Hadi koluna bak bakayım. İyi mi kolu? Var mı kolunda bir şey?
Var elimdekiler.
Örümcekler mi var kolunda? Kolunda ne arıyormuş örümcekler Azra doktor? Şimdi ne yapacaksınız? Göğsünü mü dinleyeceksiniz? Bir bakın bakalım göğüsleri iyi mi?
Dur.
Sırayla bakın ama, olur mu? Bir öksür bakalım Melisa. Öksür. <laughs> Yap bakayım.
Dur.
<laughs> Ne oldu? Gözlerine mi bakıyorsunuz? Gözleri sağlıklı mı diye.
Sağlıklı örümcekler var.
Aa, gözleri de mi sağlıklı değil? Gözlük mü takması gerekiyor?
Evet.
Tamam.
Yemek yemesi.
Yemek yemesi lazım. Bol bol havuç yesin o zaman gözleri sağlıklı olur mu?
Bu avuşe yiyecek bir hafta.
Tamam. Maviye de bakıyoruz. Şimdi sıra Ela'da ve İpek'te. Hepsine baktık.
Zamanla sarı
Ama hepsinin iğne yapılması gerekiyor. Doktor hanım, iğne yapılmadan olmaz.
Ben iğne kalmıyorum, ben iğneler kalmıyorum, ben iğneler, ben iğneler.
Evet, şimdi sırayla hepsini sedyeye yatıralım. İğnelerini yapalım doktor hanım, olur mu? Yatır yataklarına. Aferin doktor hanımımıza. Yapın bakalım, sırayla iğnelerini yapın. Ben arabalarına koyayım onları, eve götüreceğim çünkü, tamam mı? Evet, doktor hanım iğnesini yapıyor İpek'in.
Popşinden bakalım popşin yapayım.
Evet, popişinden yapacağız.
Almıştık düştü.
Şimdi İpek'e iğne yapacak doktor hanım. Dur, ben size yardım edeyim.
Ben iğneden korkmam.
Tutayım böyle, kaçmasınlar, olur mu?
Korkmayacağım zaten, kalmayacağım.
Kaçmayacak mıymış? İyi bakalım hadi.
Bırak annesi.
Bıraktım anneciğim.
O.
<laughs> İpek'in iğnesi vuruldu. Tamam mı doktor hanım İpek'in iğnesi? Şimdi sıra Ela'da. İpek'i ben alayım doktor hanım, arabaya koyalım, tamam mı? Ağlamasın sonra. Şimdi sıra Ela'da. Ela'nın da poposunu açalım.
Dur.
Bacağından mı vuracaksınız doktor hanım? Ela da poposunu açtı. Şimdi Ela'ya da vuracağız iğnesini. Vur bakalım iğnesini.
Ben korkmuyorum.
Ela korkmuyor, evet. İçlerinde en güçlü Ela çünkü. Ela'nın da iğnesini vurdu.
Beraber parkada edebiliriz isterseniz.
Tamam. Eğer uslu uslu dururlarsa akşam ben sizinle doktor hanım parka götürürüm onları, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sıra Mavi'de. Mavi'ye de yine vuruyoruz.
Babişini açıyorum.
Kanadını çıkartabilirsiniz Mavi'nin. Kanadı çıkıyor çünkü.
Babişini de açalım.
Yukarı doğru kaldırabilirsiniz. Tamam. Şimdi vurun iğnesini. Biraz sanki Mavi ağlıyor sanki. Ağlama Mavi, hiç canın acımayacak. Mavi çünkü onlardan daha küçük olduğu için korkuyor.
Ağlamıyormuş ya.
Ağlamıyor muymuş hiç? Hadi vur bakalım iğnesini. Vur bakalım. Tamam. Mavinin de bitti. Maviyi ben giydiririm doktor hanım. Siz diğerini alın. Ha, şimdi sıra Zeynep'te.
Siz onu yeni mi yedirdiniz?
Evet, elbiselerini yeni giydirdik.
Onu yeni mi yedirdiniz?
Evet.
Parka mı gideceksiniz?
Evet, parka gideceğiz iğnelerden sonra doktor hanım. Eğer ateşleri çıkmazsa.
Bir kıyafetimiz zaten burada.
Ben... Aa, oraya mı koyuyorsunuz kıyafetlerinizi?
Evet, bizim zaten burada. Kocamızın elbise de burada.
Anladım.
Karşıda hepsi var bizim de.
Hepsi var mı sizin de?
Evet.
Evet, şimdi sıra kimde? Zeynep'te. Zeynep'e de iğnesini yapıyor doktor hanım. Hastalıklardan korunması lazım değil mi doktor hanım? Bir de yemeklerini yemiyorlar. Bir şey söylemek ister misiniz çocuklara? Yemeklerini yesinler, sütlerini içsinler.
Ben süslerimi zaten içiyorum.
Evet, siz içmişsiniz, büyümüşsünüz, doktor olmuşsunuz değil mi?
Evet.
Şimdi Melisa'da. Melisa'nın iğnesi vuruluyor.
Bugün ne süt içiyorum?
Evet, bugün de içmiş. Bakın çocuklar, doktor hanım bugün de süt içmiş. Siz de sütünüzü için değil mi? Şimdi Melisa'ya vuracak doktor iğnesini. Hadi bakalım. Çok mu korkuyormuş iğneden doktor hanım? Ne yapalım ya? Kaçmasın, sıkı tutun. Sıkı tutun, kaçmasın.
Yine. Gerçekten de. Gerçekten de.
Sessiz olun, evet. Vurduk iğnesini. Melisa'nın da iğnesi bitti.
İş acıyor.
Şimdi arabaya biniyoruz.
Acıyor acıyor. Acıyor acıyor.
Acıyor değil mi doktor hanım? Şimdi ben ne yapayım akşam bunları eve gidince?
Parka götürelim.
Parka götüreyim mi çocuklarımı? Tamam. Eğer ateşleri çıkmazsa ben onları parka götüreyim, olur mu?
Arı dersiniz.
Tamam. Görüşürüz.